Öncelikle bu programı biliyorsunuz geçen hafta yapmayı planlamış idik. Geçen hafta malumunuz olduğu üzere hain bir saldırı neticesinde İdlib'de vatan evlatları, Mehmetçiklerimiz, askerlerimiz, yavrularımız şehit olmuşlar idi. Onları bir kez daha rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Makamları cennet olsun. Kocasinan Belediyesi'ne kurulduğu günden itibaren Sayın Ali İhsan Alçı Başkanımızla başlayan, kurucu başkanımız Ali İhsan Alçı Başkanımızla başlayan, arkasından uzunca dönem belediye başkanlığı yapan Sayın Bekir Yıldız Başkanımıza, Bekir ağabeyimize ve arkasından da Mustafa Çelik Başkanımıza yapmış oldukları çalışmalardan dolayı, katkılarından dolayı, hizmetlerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sa- sağlık. Bu ülke için, bu şehir için taş taş üstüne koyan herkesten Allah razı olsun diyorum. İnşallah hep beraberce Koca Sinan'ımızı aldığımız noktadan getirdiğimiz noktaya ve bundan sonrasında da daha iyi noktalara ulaştırmak için bir çabanın, bir gayretin içerisindeyiz. Şimdi birazdan teferruatlarını anlatacağım ama bütün gayretimiz, çabamız model şehir olan, belediyecilik noktasında marka şehir olan Kayseri'mizin bu marka değerini artırabilmek için, daha yaşanılabilir bir Kayseri, daha yaşanılabilir bir Kocasinan için neler yaptık, neler yapıyoruz, bundan sonrası ile ilgili de neler yapacağımızla ilgili kısa başlıklar halinde sizlere bunları anlatacağım. Evet, ilk başlığımız sosyal yaşam alanlarımız. Sosyal yaşam alanlarında beş yılda yirmi sekiz tane farklı sosyal tesisimizi, sosyal yaşam alanımızı hizmete sunmuşuz. Daha öncesinde semt konağı olarak bilinen yapmış olduğumuz, artık içine fonksiyonlar yüklediğimiz ve bunlardan bir tanesi de çocuk kulübü olan sosyal tesisimiz, Boztepe'deki, Yeşil Mahalle'deki, Kayabaşı'ndaki spor tesislerimiz, Turgut Reis Mahallesi'ndeki sosyal tesisimiz, Sancaktepe Mahallesi'ndeki sosyal tesisimiz, Akçatepe Mahallesi'ndeki sosyal tesisimiz, yeni bir konsept olarak yaptığımız, ilkini Erciyes Evler'deki parkın içerisinde yaptığımız, daha çok yaşlı, genç, kadın, erkek herkesin bir yere gelip otursun, muhabbet etsin, çay kahve etsin, kitap okusun. Ama her yaş grubundan insanların da burada birbirleriyle tecrübelerini paylaşsın istediğimiz bir mekan. Bunu da inşallah yaygınlaştıracağımızı buradan haberini vereyim. Her bir mahallenin kendi özelliğine göre, her bir mahallenin kendi beklentisine göre ama işin diğer tarafında da bizim Kocasinan Akademi, Gençlik Merkezi, Çocuk Kulübümüzün faaliyetlerini yürüteceğimiz özel tesislerimizde hizmete sunuyoruz. Ama bunların içine fonksiyon yüklemeniz lazım. Bunların içerisine bir şeyler katmanız lazım ki bu tesisler yaşasın. Evet, bunların yaşaması için de projeler geliştirdik. Dedik ki Kocasinan Akademi Kadınına, gencine, yaşlısına, erkeğine, herkese eğitimde, sanatta, sporda, kültür faaliyetlerde bir şeyler yapacağımız bir mekanımızla birlikte bir sistemimiz olsun. Bunun adı da Kocasinan Akademi. Kocasinan Akademi'de otuz üç bin iki yüz seksen dokuz tane öğrenci istifade etmiş. elli üç bin dört yüz seksen beş kişi de bu tesislerimizde sportif faaliyetlerden istifade etmiş. Toplam seksen altı bin yedi yüz yetmiş dört kişi, yani nüfusumuzun beşte biri, yüzde yirmisini aşkın bir oranda beş yıl içerisinde Kocasinan Akademi'den faaliyetlerinde istifade edilmiş. Ne yapılmış Kocasinan Akademi'de? Burada en önemli başlıklarımızdan bir tanesi gençlerimiz için robotik, kodlama eğitimleri veriyoruz. Arduino eğitimleri veriyoruz. Bu atölyelerde gençlerimizi özellikle teknoloji tabanlı eğitimlerle geleceğe hazırlıyoruz. Çocuklarımızı istiyoruz ki teknolojiyi kullanan değil, teknolojiyi üreten, teknolojik altyapısı olan farkındalığı oluşturan bir nesil olsun diye istiyoruz. Geleceğin mühendislerini, bilim adamları için acaba biz burada bir farkındalık oluşturur muyuz? Onların hayatına değer katacak bir şeyler yapabilir miyiz kaygısı içerisindeyiz. Bir hedefimiz var. Bunları yapıyoruz, güzel, ama hedefimiz teknolojinin merkezini Kocasinan Akademi tesislerinde verilen eğitimler neticesinde teknolojinin merkezini Kocasinan Akademi yapmak. Yani Kayseri'de insanlar şunu söylemeli: teknolojik tabanlı bir farkındalık, bir atölye eğitimi en iyi Kocasinan Akademi'de veriliyor. Bunun çabası ve gayreti içerisindeyiz. Bir diğer taraftan sanat alanında en iyi eğitimleri Kocasinan Akademi'de vermek. Beceri kurslarımızda, sanatsal etkinliklerimizde her bir alanda bunun en iyisini Kocasinan Akademi'de yapılıyor diyebilmenin bir çalışması, bir gayreti içerisindeyiz. Hedefimiz bu. Bunu da Allah'ın izniyle inşallah başaracağız. Buradaki hedefimiz bilimin merkezi haline getirmek. Koca Sinan'da gençlik merkezleri bilimin merkezi haline getirmenin bir çabası, bir gayreti içerisindeyiz. Çocuk kulübündeki hedefimiz çocuklarımızın hayallerinin merkezi haline getirmek. Çocuklarımızın hayallerini ortaya çıkaracak bir mekan çocuk kulübümüzü inşa etmek. Sporun merkezini de farklı farklı branşlarda sporun merkezinde Kocasinan yapmanın gayreti içerisindeyiz. Eğitimin merkezi Kocasinan yapmanın hayaliyle, gayretiyle bu noktada çalışıyoruz. Evet, paylaşmanın, insanların birbirlerini anladığı, birbirlerine destek olduğu, dayanışmanın merkezini de Koca Sinan'da oluşturabilmek için bir çabanın, bir gayretin içerisindeyiz. Engelsiz belediyecilik, engellilerle birlikte engelsiz bir yaşamı kurgulayabilmek için çalışıyoruz. Engelli yavrularımızı tesislerimizden istifade ettiriyoruz. Koca Sinan'da hayatın tüm renkleriyle yaşamak için engel yok sloganıyla engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Kentsel dönüşümle Kocasinan Belediyesi olarak dört milyon iki yüz yedi bin sekiz yüz yetmiş üç metrekare ilan edilmiş. bir buçuk milyon metrekare aktif olarak şu anda devam eden kentsel dönüşüm çalışmaları yürütüyoruz. Biz bu insanların hayatlarına ortak olabilmek için, bu insanların sıkıntılarını, dertlerini çözebilmek için kentsel dönüşüm yapıyoruz. Bizim kentsel dönüşümdeki kaygımız çocuklar okulları daha muntazam olsun diye, sosyal donatılarıyla, çevre şartlarıyla, imkanlarıyla daha iyi bir çevrede çocuklar yetişsin diye kentsel dönüşüm yapıyoruz. Hep söylediğim bir şey, sosyal bizim için kentsel dönüşüm, sosyal bir dönüşüm diye. Gazi Osman'da, Yavuzlar'da, Yunus Emre'de, Ziya Gökalp'te, Yeni Doğan'da, Ahi Evren'de, Seyrani'de, aklınıza her nere geliyorsa, Oruç Reis'te, Sancaktepe'de, Boztepe'de ve Argıncık'ta bütün bölgeleriyle birlikte. Allah'ın izin verdiği ölçüde biz bu işin üzerine ısrarla gideceğiz. Bir buçuk milyon metrekareyle de iddiayla söylüyorum, Türkiye'de hiçbir ilçe belediyesinin yapmadığı, yapamadığı bir kentsel dönüşüm yapıyoruz. Evet, daha tematik parklar, daha çevreci, daha farklı, daha güzel parklar yapabilmenin gayreti içerisindeyiz. beş yılda toplam iki milyon sıfır altmış sekiz bin dört yüz beş metrekare yeşil alan kazandırmışız. iki milyon. Park yapmak hiçbir şey değil. Kolay bir iş. Projelendirirsiniz, ağaçlar, çiçekler, böcekler. En önemlisi o park yapılacak alanları oluşturabilmek. iki milyon metrekare park alanı. Toplamda ulaştığımız park alanımız beş milyon sekiz yüz elli iki bin dört yüz beş metrekare. iki bin on dokuz yılı için kişi başına düşen park alanımız on dört nokta doksan dört metrekare. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlemiş olduğu iki bin on dokuz yılı için kişi başı oran dokuz metrekare. Yani kişi başı dokuz metrekarenin üzerinde on dört nokta doksan dört metrekare yeşil alan var Kocasinan'da. dört yüz on iki milyon üç yüz altmış sekiz bin T L'lik bir yatırım yapmışız. Nihayetinde altını çizdiğimiz zaman fiziki olarak yapılan yatırımlar için. Helal hoş olsun. Milletin kaynaklarını, milletin kaynaklarını milletin hizmetine sunmak için yaptık bunları. İhtiyaç olan yerde ne ihtiyaç varsa, hangi mahallede ne ihtiyaç varsa bunları yerine getirmek için bir şeyler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. İnşallah Allah nasip ederse bu yaklaşım içerisinde Kocasinan'ın her bir bölgesinde insanlarımızın yaşamaktan keyif alacakları, insanlarımızın mutlu yaşayacakları, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla herkesin bu bölgede yaşamaktan mutluyum, iyi ki Kocasinan'da yaşıyorum diyebilecekleri bir şehir parçasını inşa etmek için. İşin bir diğer tarafında da Model belediyecilik marka şehir Kayseri'nin marka değerine değer katabilmenin bir gayretinin, bir çabasının içerisindeyiz. Bu şehre kalıcı neler yapabiliriz? Kubbede hoş bir seda neler bırakabiliriz? Biz bilincindeyiz ki bir emaneti taşıyoruz. Bir emaneti taşımanın sorumluluğu içerisindeyiz. Bu emaneti taşırken de emaneti bir gün teslim ederken aldığımız emaneti daha iyi bir şekilde teslim edebilmenin gayretiyle. Bugün burada sizlere ne dedim? beş yıl öncesinden devraldığımız bir yerlere gelmiş bir Koca Sinan'ı daha iyi yerlere bir taşıyabilmek için beş yıl önce devraldığımız Koca Sinan'ı bir yerlere getirdik. İnşallah bir yerlere getirip de daha sonra bizden sonra bu şehir için, bu ülke için, burada yaşayan insanlar için hizmet edecek birilerine muhakkak ki bu bayrağı teslim edeceğiz. Önemli olan kubbede hoş bir seda bırakmak.
Öncelikle çok değerli Kocasinan Belediye Başkanımıza ben gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, Kayserimizi marka şehirler haline getiren en önemli ilçelerimizden birinde adeta hizmetleri saymakla bitiremedi. Cenab-ı Allah kendisinden, ekibinden ve bu başkanımızı sevip güvenen, oy veren hemşehrilerimizden Allah razı olsun diyorum.